Türkiye'nin önemli altın işletme merkezlerinden Kahramanmaraş'taki Altınşehir Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi faaliyete başlamak için İstanbul Teknik Üniversitesi'nin raporunu bekliyor.
Kahramanmaraş Altınşehir Kuyumcular Sitesi'ndeki faaliyetler depremin ardından durdu. Kuyumcu esnafı İstanbul Teknik Üniversitesi'nin bina ile ilgili vereceği raporu bekliyor. Polis ekiplerinin yirmi dört saat nöbet tuttukları binanın akıbeti rapor doğrultusunda belli olacak.
Tonlarca altının takıya dönüştürüldüğü, Türkiye'nin önemli altın ve mücevher işleme merkezlerinden Kuyumcukent olarak da bilinen Altınşehir Kuyumculuk İhtisas Küçük Sanayi Sitesi, Kahramanmaraş merkezli depremlerde hasar aldı.
Kahramanmaraş'taki bu Altınşehir, Türkiye'nin kuyumculuk imalatı, yani e, altın ve mücevher imalatında İstanbul'da sonra en büyük üretim merkezi. Yaklaşık burada yüz yedi bin metrekare kapalı alan içerisinde dört yüz elli firmamız bu Altınşehir iç-, içinde istihdam, e, altı bine yakın istihdam sağlıyor ve, e, özellikle, e, ihracatta ve, e, iç piyasada, e, Türkiye'nin büyük bir lokomotifi.
Altınşehir'in Kaderi, İTÜ heyetinin yaptığı değerlendirmenin sonucunda ortaya çıkacak raporla şekillenecek.
Kahramanmaraş merkezli depremde oluşan, e, hasardan dolayı şu anda incelemelerimiz yapılıyor. E, eğer incelemelerimiz sonuçlandıktan sonra gerekli güçlendirme ise güçlendirme, gerekli tadilat, değişiklikler, e, e, güvenli hale getirildikten sonra firmalarımızı tekrar çalıştırmak istiyoruz. Kahramanmaraş'ta kuyumculuk sektöründe ciddi bir kalifiye eleman potansiyeli var. Eğer bu potansiyel bu ilden giderse Kahramanmaraş'ın kalbi yara almış olur. Ee, Kahramanmaraş'ın istihdamına, katma değerine, yaşamsal alanlardaki, e, kalitesine ciddi bir, e, katkı sağlıyor. Nasıl ki tekstil, çelik mutfak eşyasında olduğu gibi kuyumculuk sektörü de bacasız fabrika gibi. Dediğim gibi, e, eğer bir an önce bunu hayata geçiremezsek, e, tabii ki Kahramanmaraş'ın sanayisinde olduğu gibi, e, kuyumculuk sektörü de büyük yara alacak.